Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Ziraat Bankası mobilimizden ilk yurt kayıt ücretimizi, yani bir diğer ismiyle yurt depozito ücretimizi nasıl yatırabiliriz ve bu Eylül ayının yurt ücretini nasıl yatırabiliriz, bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bakın, depozito ücretimiz ayrıdır. Bizim bu Eylül ayının e, yurt ücreti ayrıdır. İkisi ayrıdır arkadaşlar. E, ilk yurt kazanan arkadaşlarımız depozito ücreti bir defalık ödeyecek. E, bunu göstereceğim. Hemen Ziraat Mobilimize giriş yaptık biz öncelikle arkadaşlar. Bunu ödemek için daha sonra sağ alt köşede menüye basıyoruz arkadaşlar. Menüye bastıktan hemen sonra bakın burada ödemeler seçeneğimiz var. Ödemelere giriyoruz. Ödemelere girdikten hemen sonra arkadaşlar bakın en altlarda eğitim, sınav ve üniversiteler seçeneğimiz var. Hemen eğitim, sınav ve üniversitelere basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada en alttan K Y K seçeneğine basacağız. Hemen K Y K seçeneğine giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın biz yurt ücretimizi, depozitomuzu falan ödeyeceğimiz için hemen bakın ikinci sıradaki yurt ödemeleri seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar burada T C kimlik numaramız ile ödeme türünü seçiyoruz. Hemen T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Daha sonra bakın ödeme türüne basıyoruz. Yurt ücret ödemesi yazıyor. Hemen bunu seçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar en alttan devam yapıyoruz. T C kimlik numaramı yazıp devam yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın benim burada Eylül ayı yurt ücretim çıktı ve e, depozito ücretim, yani yurt ilk kayıt ücretim çıktı. Şimdi bu ücretler arkadaşlar yurttan yurda değişiklik gösterir. Yani arkadaşlar yurdun e, oda sayısına göre işte vesaire vesaire birçok özelliğine göre bu ücretler değişiklik gösteriyor. Hepimizde aynı şey olmayacaktır. E, daha sonra arkadaşlar örneğin ben depozito ücretimi ödemek istiyorum. Hemen benim depozito ücretim beş yüz yetmiş T L. Bunun üzerine basıyorum. Bastıktan sonra benim hangi banka hesabından bu ücreti ödeyeceğimi soruyor. Onu seçtikten sonra arkadaşlar bu işlemi onaylıyorsunuz ve depozito ücretinizi ödemiş oluyorsunuz. İsterseniz geri gelip tekrar bu işlemleri yapıp Eylül ayının ücretini de ayrı olarak ödeyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yurt ilk kayıt ücretimizi Ziraat Bankası mobilimizden ödeyebiliyoruz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.